Figür mü oldu? Figür mü?
Figür yaptı. Çok güzelsin. Keşke şunun önüne gelsen de çekmek isterdim. Şöyle buldum.
Karı içinde falan mı
Ee, yok ama şurada göstereyim.
Nerede ne?
Hemen söyleyeceğim.
Yahudi mi gayrimüslim mi?
Yahudi. Mesela bunu yani aslında Yahudi diye adlandırılan.
Nerede?
Hmm.
Kolay kolay konuşacaksın.
Gayrimüslim herhalde ama
Ama karayolları bakalım ne yaptı?
hakkında yazdığım
Hani ben karayollarının genelde bakın bir yaklaştım.
Hı hı.
Yani o
Anıt gibi yapmışlar.
Evet, Moze'yle anıtları gibi duruyor. Hiç hiç görmedik yani. Ben Yahudi mezar taşı.
Sinagog falan ama yakın.
E şimdi normalde şöyle, ben normalde görmedim. beş yıl
Rafael amca. Afyonlu olduğumuzu çok belli etme gel.
Arkamda yer alan e, mezar taşı İbranice yazıtlı bir mezar taşı. E, Karayolları on üçüncü Bölge Müdürlüğü'ne iki bin dokuz yılında bir ziyaretimiz sırasında bahçesinde bununla birlikte birkaç tane Roma dönemine ait mimari parça da bulunuyordu. Onların hepsini alıp e, müzemize getirdik. E, daha sonra üzerinde yapılan bilimsel araştırmalarda e, bu parçanın e, bin dokuz yüz on sekiz Kasım bin dokuz yüz beş yılında vefat etmiş e, bir hahama ait olduğu, isminin Rafael Moshe olduğu anlaşıldı. Müzemizde bu türde başka örnek bulunmamaktadır. Normalde İbranice yazıt çalışan araştırmacılar tarafından ilgi çekiyor. O anlamda gelip çalışan, bu konuda bilimsel yayın yapan araştırmacılar mevcut. Başta bu yazıt olmak üzere ben tüm Antalya ve ülkemizdeki tüm ziyaretçilerimizin özellikle müzemizi ziyaret etmesini istiyorum.